Bana gelen hastaların büyük bir bölümü kalsiyum kullanmakta veya bana hangi kalsiyumu alayım diye sormakta. Kemik erimesi için kalsiyum kullanımı çok yaygın. Veya ben kalsiyumu nasıl alacağım? Peki peynir yemeyeceksem, süt içmeyeceksem ben kalsiyumu nasıl alacağım diye kişiler çok endişe içerisinde. İki mesaj var burada çok önemli. Kemik erimesini kalsiyum alımı engellemez veya kemik erimesi için kalsiyum kullanılmasına gerek yoktur. Vücudumuza kalsiyum almak için de bol bol peynir yemek, yoğurt yemek veya süt içmeye gerek yoktur. Çünkü yeşil yapraklı sebzelerden de yeteri kadar kalsiyum alabiliriz. Ayrıca mayalı şeyler olan şarap, bira, peynir gibi besinler özellikle otoimmün hastalıkları olanlarda ödemlere, şişkinliklere neden olmakta. Süte baktığınız zaman da bir tek çocuklarda laktoz intoleransı olmadığı için, laktaz enzimi yeterli olduğu için onlar aslında bebek ve çocukların içecekleridir. Erişkin olarak bizim süt içmemize gerek yoktur. Yoğurt yenebilir tabii ki makul miktarlarda ama kalsiyum alacağım diye bol bol işte süt içmek, peynir yemek doğru bir şey değildir. Şimdi kalsiyum şöyle düşünün. Yani mesela büyükbaş hayvanları düşünün. Ne kadar güçlüdür onların kemikleri, değil mi? Saatlerce işte dolaşırlar, otlanırlar. Bunlar otçuldur. Yani süt içmezler, peynir yemezler. Hatta bize sütlerini verirler ve bu hayvanlarda da kemik kırıkları falan görülmez. O nedenle osteoporoz için veya kemik kırıklarından önlemek için, oluşmasını engellemek için kalsiyum takviyesi almaya veya bol miktarda süt, süt ürünü tüketmeye gerek yoktur. Kemik erimesini engellemek için en önemli şey alacağımız D vitaminidir ve aktivitedir, harekettir. Yani bu kasların çalışmasıdır. Onun için yürüyüş çok önemli. Günde en az 15 değil 20 dakika, yarım saat yürümek, tempolu yürümek çok çok önemlidir. Bir de tabii ki kemik erimesinin en önemli nedenlerinden biri de menopozdur. Bu menopozla da ilgili biyolojik, biyoaktif hormon kullanımı ile ilgili tabii ki benim alanım değil ama şunu biliyorum ki meme kanseri riskini arttırmadığını, artık yeni yaklaşımda bütün kadın doğumcu meslektaşların büyük bir bölümünün de biyoaktif hormon kişilere önerdiğini biliyorum. Doktorunuz size, kadın doğumcunuz da biyoaktif hormonu önerirse mutlaka kullanın. Çünkü asıl Osteoporozdan, kemik erimesinden koruyacak olan bu biyoaktif hormonların kullanımıdır. Tekrarlayacak olursak kemik erimesini engelleyici bir etkisi yoktur kalsiyumun. Onun yerine D vitamini almak ve egzersiz, aktivite çok daha önemlidir. Bol miktarda işte süt, süt ürünleri, peynirler yiyerek de kalsiyum alacağız diye bir yanılgı çok yaygındır. Bu şekilde daha çok zarar getirebilirsiniz vücudunuza. Onun yerine bol miktarda sebze yiyerek de yeterli kalsiyumu alabilirsiniz. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.